Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 1 yaş öncesi bebeklere önerilmeyen gıdalardan bahsedeceğim. En başta kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kızımla sizlere 1 yaş öncesi bebeklere verilmemesi gereken besinlerden bahsedeceğiz. Değil mi kızım? Bahsedelim mi? Uzmanlarımız en az 6 aya kadar yalnızca anne sütü öneriyor. Anne sütü yeterli gelmeyen annelerimize ise sindirimi kolay olan ve anne sütüne en yakın olan keçi sütünden yapılan devam sütlerini öneriyorlar. 1 yaşından önce tüketilmemesi gereken ve dikkat etmemiz gereken en önemli besinlere gelelim. Bu besinlerin en başında bal geliyor. Bal içeriğindeki botulinum adlı bir bakteriden dolayı zehirlenmelere yol açabiliyor. Arılar bal yaparken bu bakteriyi bala bırakıyor. Dolayısıyla zehirlenmeye yol açabileceği için bebeklerin bununla savaşabilecek kadar sindirimi gelişmediği için uzmanlarımız 1 yaşına kadar kesinlikle balı önermiyor. 1 yaşına kadar verilmesi önerilmeyen diğer bir besinimiz yumurta akı. Yumurta akı yüksek oranda protein içerdiği için bebekler için hazmetmesi zor. Çünkü daha bebeklerimizin sindirim sistemi o kadar gelişmedi. Yüksek oranda da alerjen potansiyeli olduğu için bu besin bebeklere 1 yaşından önce önerilmiyor. Fakat 10. ayın sonuna doğru doktorunuzun önerisiyle yavaş yavaş besinlerinizi ekleyebilirsiniz. 12. ayın sonuna kadar bu riski almamanızı tavsiye ederim. Bebeklerimize 1 yaşından önce önerilmeyen diğer besinimiz ise tuz. Zaten ek gıdalarımızda kullandığımız birçok besinimiz doğal tuz içeriyor. Bebeklerimizin besinlerine fazladan tuz eklememize gerek yok. Böbreklerin tuz atılımı ilk aylarda az olduğu için ve ileriki yaşlarda tansiyon problemleri yaratmaması için uzmanlarımız 1 yaşına kadar tuzu önermiyor. Bebek beslenmesinde dikkat etmemiz gereken diğer bir ürün ise çay. Hiçbir besleyici özelliği olmadığı için, aynı zamanda bağırsaklardaki demir emilimini azalttığı için çay bebeklere önerilmiyor. Bebeklere çay vermenin hiçbir faydası yok. Tam aksine kansızlığa yol açabilir. Fakat bebeklere rezene, papatya gibi bitkisel çaylar verilebilir. Yapılan araştırmalarda inek sütünün bebeklerde kansızlığa yol açtığı saptanmış. 1 yaşından önce bebeklerin beslenmesine eklenirse alerji, kabızlık ve sindirim problemlerine yol açacaktır. Dolayısıyla bebek beslenmesinde inek sütü kullanmıyoruz 1 yaşına kadar. Besin alerjisi ve diyabet gibi problemlere yol açacağı için kesinlikle 1 yaşından önce bebeklerinize çikolatayı önermiyoruz. Çikolatayı tehlikeli hale getiren 3 şey: kafein, koruyucular ve şeker.
Bunlar çocuklarda gereksiz bir enerjiye yol açacağı için ve aynı zamanda uyku problemleri yaratacağı için 1 yaşından önce bebeklere önerilmiyor. Diğer bir besinimiz domates. Yüksek alerji potansiyeline sahip olduğu için 1 yaşından önce bebeklere önerilmiyor. En çok dikkat etmemiz gereken en önemli besin ise bakla. Bakla halk arasında bakla zehirlenmesi olarak da bilinen favizm zehirlenmesine yol açabiliyor. Dolayısıyla çocuklarda farklı reaksiyonlara yol açabileceği için 2 yaşına kadar kesinlikle önerilmiyor. Unutmayın ki bebeğiniz tuz ve şekerle ne kadar geç tanışırsa ileriki yaşlarda sağlığı o kadar iyi olacaktır. Bebeğinize kuru yemiş de 1 yaşından önce önerilmiyor. Bebeğinizin çiğneme refleksi 1 yaşından önce tam olarak gelişmediği için boğulma tehlikesi yüzünden kesinlikle 1 yaşına kadar önerilmiyor. Üzüm, badem, fındık, ceviz gibi özellikle de yer fıstığı kadar yüksek alerjene sahip olan kuru yemişleri 12. ayın sonuna kadar bekletmelisiniz. Ton balığı gibi civa değeri yüksek olan balıklar da aynı zamanda bebeklere 1 yaşından önce önerilmiyor. Sakatatlar kesinlikle 1 yaşına kadar bebeklere önerilmiyor. Beyin, işkembe, böbrek gibi sakatatlarda yavaş virüs veya Jacobs gibi mikroorganizmalar barındırabiliyor. Dolayısıyla bu tür virüsler yüzünden bebeklerimizde ileri yaşlarda beyin hasarına yol açabileceği için kesinlikle 1 yaşına kadar bu tehlikeyi almanıza gerek yok. Aynı zamanda sakatatlar yüksek dozda kolesterol barındırdığı için 1 yaşından önce önerilmiyor. Karaciğer dışında hiçbir sakatat 1 yaşından önce önerilmiyor. Karaciğere de başlayacaksanız besinlerinizde muhakkak uzmanınıza danışın. Salam, sucuk, sosis gibi şarküteri ürünleri büyük işlemlerden geçtiği için, özellikle de saf hayvan etinden üretilmediği için bebeklerinize 1 yaşından önce kesinlikle önerilmiyor. Aynı zamanda koruyucu maddeler içeriyor. Bebekleri 1 yaşından önce yasak olan diğer bir gıdada kafein içeren besinler. Kalsiyum gibi besleyici maddelerin emilimini azalttığı için kesinlikle kafein içerikli besinler önerilmiyor. Diğer bir besinimiz baharat ve acı gıdalar. Bebeğiniz baharatı ve acı gıdaları henüz sindiremez. Çünkü sindirim sistemi bu kadar gelişmemiştir. Dolayısıyla bebeğiniz baharatlı ve aşırı acılı gıdaları tükettiği zaman reflü, kabızlık ve gaz gibi problemler yaşayabilir. Bu yüzden bebeğinize daha hafif yemekler vermeyi tercih etmelisiniz.
Balda olduğu gibi botulizm zehirlenmesine yol açabileceği için konserve ürünlerde kesinlikle önerilmiyor. Siz ne kadar kapaklarını kaynatmış olsanız da içeride bir bakteri üremiş olacak. Dolayısıyla bu tehlikeyi de göz ardı etmemek lazım. Bu arada pancar, turp, karalahana gibi sebzelerin konservelerinde büyük oranda nitrat bulunduğu için sen de kullanırken dikkat etmelisin. Patlıcanın vitamin ve mineral değeri düşüktür. Aynı zamanda yüksek oranda nikotin içerir. Dolayısıyla 1 yaşından önce kesinlikle önermiyorlar. Domates, kivi ve çilek. Bu üç besin alerji yapma ihtimali çok yüksek olduğu için 1 yaşından önce bebeklere önerilmiyor. Midye, karides gibi kabuklu deniz ürünleri de içerdiği alerjenler nedeniyle 1 yaşına kadar önerilmiyor. Diğer bir gıda narenciye. Mandalina, portakal, limon gibi narenciyeler yüksek asit içerdiği için bebeklerde pişiye ve gaza neden olabilir. Bebeklerinizde gaza ve pişiye neden olmasa bile bu besinler yüksek asit değeri yüzünden bebeğinizin sindirimine zarar verebilir. Konserveler, meyve suları, gazlı içecekler, hazır gıdalar. Bunlar yüksek derecede tuz, şeker ve koruyucu maddeler içerdiği için bebeklere önerilmiyor. Aynı zamanda sağlıksız beslenmenin de temelini oluşturacağı tehlikesiyle karşı karşıya gelinebileceği için önerilmiyor. Ben bu videoyu hazırlarken internetteki bazı araştırmaları ve bazı sayfaları karıştırdım ve kendi deneyimlerimi sizinle paylaştım. Ben bebeğimin beslenmesinde nelere dikkat ediyorsam bizzat bunu sizlerle paylaşmak istedim. İleriki videolarda bebeğin ek gıda sürecinde nelere dikkat etmeniz gerektiğiyle ilgili birkaç tüyo vereceğim size. Tabii ki kendi deneyimlerimi paylaşacağım. Lütfen siz siz olun. Sağlıkla ilgili her türlü konuda uzmanınıza danışın. Hepinizin bebeği için sağlıklı büyümeler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.